Evet arkadaşlar, kuş desenli lif yapımımıza devam ediyoruz. Şeker pembesi ipimizi olduğu yerde bıraktık. Sarı ipimizi taktık. Sarı ipimizden bir adet fıstık yapacağız. Sarı ipimizden bir adet fıstık yaptıktan sonra kuşun gözü için beyaz ip takıyoruz. Sarı ve mavi ipleri ilerletiyoruz. Beyaz ipimizden bir adet fıstık yapacağız. Beyaz ipten bir adet fıstık yaptıktan sonra ipimizi değiştiriyoruz. Sarı ipimizi alıyoruz. Beyaz ipimizi yalnızca bir fıstık ilerletiyoruz. Sonra olduğu yerde bırakacağız arkadaşlar. Evet. Beyaz ipimizi bir fıstık ilerlettim. Beyaz ipi bırakıyorum arkada. Sarı iple devam ediyorum. Mavi ipimizi ilerletiyoruz yine. Sarı ipimizden toplamda 4 adet fıstık yapacağız. Sarı ipten 4 adet fıstık yaptıktan sonra mavi ipimizi takıyoruz. Sarı ipimizi olduğu yerde bırakıyoruz. Bu sırayı mavi iple gidiyoruz. Aynı noktaya geri döneceğiz arkadaşlar. Bu maviyi başladığımız noktaya gidip geri döneceğiz. Sırayı geri döndükten sonra ipimizi değiştiriyoruz. Sarı ipimizi takıyoruz. Mavi ipimizi ilerletiyoruz. Sarı ipimizden 3 adet fıstık yapıyoruz. Yani beyaz ipimizi bıraktığımız noktaya kadar 3 adet fıstık. Sarı ipimizden 3 adet fıstığı bitirdikten sonra beyaz ipi takıyoruz. Sarı ve mavi iplerimizi ilerletiyoruz. Beyaz ipimizden bir adet fıstık yapıyoruz. Şu şekilde bir adet fıstığımızı kapattıktan sonra kuşun gözlerini mavi yapalım diye düşündüm. İpi değiştiriyoruz. Mavi ipimizi takıyoruz. Beyazı ve sarıyı ilerletiyoruz arkadaşlar. Mavi ipten bir adet fıstık yapalım.
Sonra ipimizi değiştirelim. Tekrar beyaz ipimizi takalım. Tekrar beyaz ipi taktım. Beyaz ipimizden bir adet fıstık yapacağız. Sarı ipimizi ilerletmeye devam ediyoruz. Mavi ipimizi de tabii ki ilerletiyoruz. Beyaz ipimizden yaptığımız fıstık tamamlandı. Beyaz ipimizi olduğu yerde bırakıp şeker pembesi ipimizi takıyoruz. Sarı ve mavi ipimizi ilerletiyoruz. Şeker pembesi ipimizden bir fıstık yapalım ve sarı ipimizi orada bırakalım. Sarı ipimizi daha ilerletmiyoruz. Mavi ipimizi ilerleteceğiz. Şeker pembesi ipimizden toplamda 3 adet fıstık yapacağız arkadaşlar. Şeker pembesi ipimizden 3 adet fıstık yaptıktan sonra şeker pembesi ipimizi orada bırakıp mavi ipimizi takıyoruz. Bu sırayı mavi iple gidip aynı noktaya geri döneceğiz. Noktaya geri döndük fakat ip değiştirmeyeceğiz. Şu şeker pembesi ipimizi bir fıstık ilerleteceğiz. Sondaki şeker pembesini üstüne mavi fıstık yaptık. Şimdi ipimizi değiştirip şeker pembesi ipimizi takıyoruz. Bir adet fıstık yapacağız şeker pembesi ipimizden. Şeker pembesi ipimizden bir adet fıstık yaptıktan sonra ipimizi değiştiriyoruz. Sarı ipimizi takıyoruz. Şeker pembesi ipimizi olduğu yerde bırakıyoruz. Sarı ipimizden 2 adet fıstık yapacağız. Mavi ipimizi de arada ilerletiyoruz. Sarıdan 2 fıstık yaptıktan sonra beyaz ipimizi takıyoruz. Sarı ve mavi ipimizi ilerletiyoruz. Beyaz ipimizden bir adet fıstık yapıp İpimizi değiştiriyoruz. Sarı ipimizi takıyoruz. Sarı ipimizden 3 adet fıstık yapacağız. Beyaz ipimiz olduğu yerde kalacak. Mavi ipimiz, sarı ipimizden 3 adet fıstık yaptık. İpimizi değiştiriyoruz. Mavi ipimizi takıyoruz. Sarı ipimizi olduğu yerde bırakıyoruz. Mavi ipimizle bu sırayı gidiyoruz ve başladığımız noktaya kadar geri dönüyoruz arkadaşlar. Yine bu başladığımız noktaya geleceğiz. Arkadaşlar başladığımız noktaya geri döndük fakat ip değiştirmiyoruz. Şu baştaki sarıyı da mavi yapacağız. Sarı ipimizi de bir adet ilerletiyoruz. Az önceki sırada beyaz ve şeker pembesi ipimizle işimiz bittiği için onları kestim. Şimdi ipimizi değiştiriyoruz. Sarı ipimizi takıyoruz. Sarı ipimizden 4 adet fıstık yapacağız. Arkadaşlar sarı ipimizden 4 adet fıstık yaptıktan sonra ipimizi değiştiriyoruz. Sarı ipimizi olduğu yerde bırakıyoruz ve sıranın kalan kısmını tamamen mavi ipimizle geçiyoruz. Sıra bittikten sonra bir sıra tamamen mavi ile öreceğiz. Sarı ile işimiz bitti. Sarı ipimizi kesiyoruz. Arkadaşlar son bir sırayı tamamen mavi geçtikten sonra geri dönüp 5 zincir çekiyoruz. Bir ilmek alıp her fıstığın arasına bir trabzan yapıyoruz. Bu 5 zinciri ilk başta çekeceğiz yalnızca. Sonra bir zincir çekip bir ilmek alıp bir sonraki fıstığın arasına batıp bir trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekip bir sonraki fıstığın arasına batıp bir trabzan yapıyoruz. Şu sırayı o şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sıranın sonuna geldik. Sonda yine bir zincir çekip şu son fıstığın tepesine batıyoruz. Sonra 5 zincir çekip 5 zincir çekip bir ilmek alıp modeli yan çeviriyoruz. Şuradaki ilk fıstığın arasına bir trabzan yapıyoruz. 5 zincir biraz fazla oldu sanırım. Neyse sorun yok. Sonra 2 zincir çekiyoruz. Bir ilmek alıyoruz. Bir sonraki fıstığın arasına. Sonra 2 zincir çekip bir ilmek alıp bir sonraki fıstığın arasına. Şu şekilde bu yan tarafı bu şekilde gideceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar yan tarafın kenarlarını bitirdik. Bitirdikten sonra sırayı dönüyoruz. Alta ve üste bir şey yapmıyoruz. Yan tarafa ilk boşluğa bir tane fıstık yapıyoruz. O fıstığı kapatıyoruz. Fıstığı sabitleyip üstüne bir fıstık daha yapıyoruz. Fıstığı kapatmadan bir sonraki boşluğa batıyoruz. Oraya da bir fıstık yapıyoruz. İki fıstığı birlikte kapatıyoruz. Bir zincir çekip yan taraftaki boşluğa bir fıstık yapıyoruz. Her boşluğa bir fıstık. Bu fıstığı kapatıp sabitliyoruz. Üstüne bir fıstık daha yapıyoruz. Sonra bu fıstığı kapatmadan yan taraftaki boşluğa bir fıstık yapıyoruz. Evet, bir zincir çekip bir sonraki boşluğa bir fıstık yapıyoruz. O fıstığı kapatıp sabitleyip üzerine bir fıstık daha yapıyoruz. O fıstığı kapatmıyoruz. Yandaki boşluğa bir fıstık yapıyoruz. Sonra iki fıstığı birlikte kapatıyoruz. Bir zincir çekip bir sonraki boşluğa fıstık yapacağız. Kenarları, yani şu yanları bu şekilde gideceğiz. Ama alta ve üstte bir şey yapmayacağız. Arkadaşlar bir kenarı bu şekilde bitirdik. Dediğim gibi üstte ve alta o işlemi yapmayacağız. Aynı işlemi bu kenara da yapacağız. İpimizi kopardık. Şuradan tekrar takıp iki zincir çekip bir trabzan yapacağız. İki zincir çekip bir trabzan. Trabzanın üstüne de bu şekilde fıstıklarla süsleyeceğiz. Evet arkadaşlar, lifimizin diğer köşesini de geçtikten sonra modelimiz tamamlandı. Videomu beğenirseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Lifimizin iki tarafını da kullanabilirsiniz arkadaşlar.